Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2. sınıf ders kitabımızın Aslı'nın Dönüşü metni etkinliklerini yapacağız. Burada bir soru var, bakalım sorumuzu okuyalım. Sizce hangi eserlere tarihi eser denir? Tarihi eser, bakın isminde gizli aslında. Tarihi eser. Eser, önemli olan yapıtlar. Tarihi, tarihten kalan kalıntılar gibi düşünün, bizim için değerli olan eserler. Metni okumadan önce resimleri inceleyiniz. Bu metinde ne anlatıldığını tahmin etmeye çalışınız. Bakalım resimlerimize. Bakın burada bir karşılaşma var. Sanırım birisi ziyarete gelmiş. Metnin ismi Aslı'ydı. Aslı birilerini ziyarete gitmiş sanırım. Bakalım diğer resimde iki tane kişi var. Arkadaş ya da akraba olabilirler. Burada bir küre var. Küreyle ilgili bir ödevle ilgili bir çalışma yapıyor olabilirler. Ya da bir soru soruyor olabilir ona. Bakalım burada bir adam var ve kızları nereye götürmüş? Bir camiye gezmeye götürmüş. Burada sanırım orayla ilgili olan şeyleri anlatıyor. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Sesli okurken konuşma cümlelerini canlandırınız. Kelimeleri doğru söyleyiniz. Şimdi metnimizi dikkatle okuyalım. Siz de dikkatle dinleyin. Daha sonra siz de okuma yapın. Aslı'nın dönüşü. Amcam Almanya'da çalışıyor. Aslı adında bir kızı var. Benim yaşlarımda. Yarın Türkiye'ye geleceklermiş. Çok sevindik. Annemle babaannem evlerini temizlediler. Hazırlık yaptılar. Akşama doğru amcamlar geldi. Aslı ile hemen arkadaş olduk. Aslı Almanya'da doğup büyümüştü. Buraya ilk gelişiydi. Akrabalarını, vatanını ilk kez görüyordu. Her şey ona çok yabancıydı. Bu nedenle durmadan soruyordu. Ona öğretmenlik yapmak benim de hoşuma gidiyordu. Bir akşam amcamla babam sohbet ediyorlardı. Baba, dedim, birkaç gün sonra okul açılacak. Tatilim bitiyor. Biliyorsun, bitirmem gereken bir ödevim var. Babam abisini görünce her şeyi unutmuştu. Neydi ödevin? Değerlerimiz. Hani beni gezdirecektin. Yarın evdesin değil mi? Evdeyim. Bak bu iyi oldu. Aslı da bizimle gelir. İstanbul'umuzu şöyle bir gezdirelim ona. Sabah kahvaltısından sonra hemen evden çıkarız. Fotoğraf makinesini almayı unutma.
Babamdan sözü almıştım. Aslı ile odama gittik. Derya, değerlerimiz dediğin ödev nasıl bir şey? Ya nasıl anlatsam ki? Senin için değerli olan nedir? Bilgisayarım. Başka? Oyuncak bebeğim. Bu söylediklerin senin için değerli. Bir de ulus olarak sahip olduğumuz değerler vardır. Örneğin Mimar Sinan dünyaca ünlü bir mimarımızdır. Onu tanımak için eserlerini görmeliyim. Ertesi gün kahvaltıdan sonra yola çıktık. Babam bize rehberlik yaptı. Bakın kızlar, burası Süleymaniye Camisi. Mimar Sinan'ın muhteşem eseri. Şöyle durun, fotoğrafınızı çekeyim. Sonra içini gezeriz. Aslı ile ben büyülenmiş gibiydik. Mimar Sinan'ın eseri gerçekten de çok güzeldi. Aslı sordu. Amcacığım, Mimar Sinan'ın başka eserleri de var mı? Elbette var. Hem de binlerce. Ustalık eserim dediği Selimiye Camisi de Edirne ilimizde. Bu sarayı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra yaptırmış. Süleymaniye Camisi'ni gezdikten sonra Topkapı Sarayı'na gittik. Aslı gördüğü mimari yapıya bayılmıştı. Tabii ben de. Fatih Sultan Mehmet kim amca? Osmanlı padişahı. Topkapı Sarayı'nı da gezdik. Padişahların yaşam tarzları ile ilgili bilgi edindik. Çok yorulmuştuk. Üstelik acıkmıştık. Gezimize ara verdik. Oturup bir yerde yemek yedik. Ardından Ayasofya Camisi'ne gittik. Gülten Karlı kısaltılmıştır. Şimdi metnimizle ilgili etkinlikleri yapalım. Birinci etkinliğimiz. Kelime kartlarından yararlanarak metinde geçen tarihi eserleri inceleyiniz. Bakın burada Süleymaniye Camisi var. Kocaman bir cami deniz kenarında. Topkapı Sarayı yine İstanbul'da büyük bir saray. Ayasofya Camisi ve Selimiye Camisi. Çevrenizde ya da gittiğiniz farklı şehirlerde tarihi eser gördünüz mü? Sizi çok etkileyen bir tarihi eseri arkadaşlarınıza anlatınız. Konuşmalarınızda yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanmaya özen gösteriniz. Nerelisiniz ona göre düşünün. Oranın tarihi eserlerini arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz.
Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını sözlükten araştırıp yazınız. Rehber, sözlükten baktım ben. Rehber ne demekmiş? Kılavuz, yol gösteren kişi demek rehber. Muhteşem ise görkemli demek. Bulunduğunuz şehre gelen turistler hangi tarihi yerleri geziyorlar? Yaşadığınız yerde doğal güzelliği olan nereler var? Evet, bununla ilgili yorumlara yazın. Siz hangi şehirdesiniz? Orada hangi tarihi eserler var? Yorumlara yazın, ben de öğrenmiş olayım. Siz de büyüklerinizle birlikte ilinizdeki tarihi ve turistik yerleri geziniz. Buraların fotoğraflarını ya da videosunu çekip sınıfta arkadaşlarınıza izletiniz. Ailece gezdiğiniz yerlerdeki kültürel mirasımız olan eserlerin fotoğraflarını çekmeyi alışkanlık haline getiriniz. Video çekerken bulunduğunuz yerle ilgili bilgi veriniz. İkinci etkinlik. Okuduğunuz hikayedeki kişi ve varlıkları sınıfça belirleyip aşağıya yazınız. Hikayede geçen kişiler kimlerdi? Aslı, Derya, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, amca ve baba geçiyordu. Hikayede geçen varlıklar ise Topkapı Sarayı, Süleymaniye ve Selimiye Camisi, bir de Ayasofya Camisi vardı. Soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Aslı niçin Türkiye'yi tanımıyordu? Aslı daha önce Türkiye'ye hiç gelmemişti değil mi? Almanya'da yaşadığı ve Türkiye'ye daha önce hiç gelmediği için tanımıyordu Türkiye'yi. Türkiye'yi amcası sayesinde tanıyacaktı gezerek, görerek. Derya hangi ödevi yapacaktı? Derya değerlerimizi araştıracaktı. Derya Aslı'ya ulusça sahip olduğumuz hangi değerin adını söyledi? Aslı Derya'ya değerleriniz nelerdir diye sordu. O da ne dedi? Mimar Sinan çok önemli, dünyaca tanınan bir mimarımızdır. O bizim değerimizdir diye söylemişti. Ayrıca onun eserleri değerlerimizdir diye söyledi. Metinde neler geçiyordu? Selimiye Camii, Topkapı Sarayı, Ayasofya ve Süleymaniye Camisi geçiyordu metinde de. Mimar Sinan'ın yaptığı camilerin adları nedir? Metinde geçenler Süleymaniye ve Selimiye camileri. Bilgi kutusu. Biliyor musunuz? Mimar Sinan dünyanın önemli mimarlarındandır. 1489 yılında Kayseri'de doğmuştur. Yaşamı boyunca birçok cami, köprü, hamam ve saray yapmıştır. Pek çok eseri günümüzde de kullanılmaktadır.
Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki haritadan hikayede adı geçen illeri bulup işaretleyiniz. Nereler geçiyor hikayede? İstanbul, bir de Edirne geçiyor. Peki siz hangi ildesiniz? Ben şu an Antalya'dayım. Haritadan yaşadığınız ili de buldunuz mu? Bulduğunuz ili de farklı renkte bir kalemle işaretleyiniz. Ben de işaretleyeyim. Antalya'dayım ben. Ama Kastamonluyum. Hikayede iki ülke adı geçiyor. Bu ülkelerin adını birer cümlede kullanarak aşağıya yazınız. Bir Türkiye, bir de Almanya geçiyor. Ülkemizden birçok kişi Almanya'da çalışmak için göç etmiştir. Bu Almanya ile ilgili cümlemiz. Türkiye ile ilgili cümle, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. Okuduğunuz hikayede Derya, Aslı ile gezdiği yerleri, neler yaptıklarını anlattı. Böyle günü gününe yaşanılanların yazılmasıyla günlükler oluşturulur. Siz de bir günlük defteri tutarak o gün sizi etkileyen olayları, düşüncelerinizi yazınız. Günlük yazarken o günün tarihini belirtmeyi unutmayınız. Beşinci etkinliğimiz. Okuduğunuz hikayede kişilerin yer ve yapı adlarının ilk harfleri nasıl yazılmış? Büyük harfle yazılmıştır. Özel isimdir çünkü bunlar. Kişiler özel isimdir. Yerlerin isimleri özel isimdir ve büyük harfle yazılır. Bu adların aldığı ek nasıl yazılmıştır? Kesme işaretiyle ayrılarak yazılmıştır. Çünkü özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bakıyoruz örneğimize. Aslı, Mimar Sinan, Fatih Sultan Mehmet. Bakın hepsinin ilk harfi büyük. Gibi insanlara verilen adlar, Topkapı Sarayı, Süleymaniye Camisi gibi yapılara verilen adlar. Bakın bunlar da büyük harfle yazılmış. Türkiye, Edirne gibi ülke ve şehirlere verilen adlar birer özel addır. Ve özel adların ilk harfleri her zaman büyük yazılır. Ve gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Özel adlar büyük harfle başlar, sonundaki ekler de kesme işareti ile ayrılarak yazılır. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım hatalarını bulunuz. Alt satıra doğrusunu yazınız. Bakıyoruz şimdi. Yaz tatilinde arkadaşım Mehmet'in, bakın burası doğru, M büyük ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Orası doğru. Elazığ'daki, Elazığ bir şehir ismi ve özel isim, o yüzden E büyük yazılmalıydı. Elazığ, Elazığ'daki köyüne gittik. Kesme işaretiyle ayrılmış, burası doğru. Bakın doğrusu yaz tatilinde arkadaşım Mehmet'in Elazığ, E büyük, daki köyüne gittik. Sinemada Keloğlan'ın Eşeği adlı filmi izlemeye gittik. Ben de Okan kadar güldüm. Doğrusu nasıl? Sinemada Keloğlan, Keloğlan özel isim olduğu için gelenek kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Keloğlan'ın Eşeği E büyük doğru adlı filmi izlemeye gittik. Ben de Okan özel isim, o yüzden O büyük, Okan kadar güldüm. İstanbul'da, buradaki İstanbul'da doğru, İstanbul özel isim, daha kesme işaretiyle ayrılmış. Bir de Sultan Ahmet Camisi var. Burası bir yapı ismi olduğu için S, A ve C büyük harfle başlamalıydı. Sultan Ahmet Camisi var. Gördünüz mü? Burada yanlış olanlar S, A ve C büyük harfle yazılmalıydı. Etkinliklerimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.